Sevgili Silivrili hemşerilerim, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i geride bırakırken bayram günlerine ulaşmanın milli ve manevi coşkusu içerisindeyiz. Bayramlar kırgın gönülleri buluşturan kardeşlik havzası, dargın ve küskün bedenleri kavuşturan barış vahasıdır. Bayramlar sabrın mükafatı, sağduyunun münasebeti, samimiyetin müessesesi, saadet ve selametin mümtaz bir dönemidir. Hepsinden ve her şeyden evvel bayramlar milli ve manevi kucaklaşmanın müstesna bir müjdesidir. Elbette bir yanımız gururlu ve mutlu, bir yanımız ise hüzünlü ve buruktur. altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketi hepimizi derinden etkilemiştir. Afet sonrası gösterilen milli kenetlenme yaraların sarılmasına, gönüllerin onarılmasına vesile olmuştur. Türk milleti büyük bir aile olduğunu cümle aleme bir kez daha göstermiştir. Bilimin çareleriyle, sabrın nimetleriyle, duanın gücüyle nice bela ve felaketleri yeneceğimiz asla unutulmamalıdır. Kardeşliğin, kaynaşmanın, dini ve milli coşkularımızın bir hakkın yaşanacağı nice kutlu zamanlara ulaşacağımızdan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Bayrağımız birdir, bayramımız birdir, kıblemiz birdir, kaderimiz birdir, has bahçemiz olan devletimiz ve milletimiz de birdir. Geceye sabredene gündüzü bahşeden Yüce Allah. İnanıyorum ki Türk milletinin ve mazlum gönüllerin her daim yar ve yardımcısıdır. Niyazım odur ki bu bayramda uzatılan hiçbir el geri çevrilmesin. Barış ve kardeşliğimiz ebediyete kadar var olsun. Büyük Türk milletinin, Türk İslam aleminin mübarek Ramazan'ını muhabbetle tebrik ediyor, selam ve saygılarımı sunuyorum. Bayramımız kutlu olsun.